Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Mustafa ile arabalarımızı tamir edeceğiz. Eyvah! Ne oldu?
Boğazıma vurdu.
<laughs> Bir şey oldu mu? Hadi.
Arkadaşlar, bu video beğenilirse Ecrin ablamla boyama videosu gelecek.
Evet, hadi bakalım Mustafa, bozuk arabalar bul, tamir et bakalım.
Bak, baştan gözüküyor bu araba hatalı.
Scooter'ımız var.
Çünkü tekerleği yok.
Hadi bakalım tamir setiyle bir tamir et onu.
Oy.
Mustafa'nın iki tane dev kamyonu var, scooter'ı var, iki tane tamir seti var ve bir sürü arabası var.
Bu arabaya tekerlek yok burada.
Araba galerisi yaptık, tamir yapıyoruz.
Anne, burada bu arabaya göre tekerlek yok.
Efendim? O zaman onu bırak, başkalarını tamir et.
Ama yine de tamir edeceğim.
Hadi et bakalım.
Egzozu bozuk bu araba.
Testereyle araba tamiri. Vay.
Ay testere illa kullanılır.
Öyle mi?
Boruları kesmek için. Fren borusu falan var ya.
Hmm. Tamam.
Açılıyor. Bu araba sağlam ama tek tekerlek yok.
Ona tekerlek sipariş ver.
Aslında.
Tekerlek gelsin, tamam mı?
Hı hı. Hı hı. Bu
Lamborghini tamir oluyor.
bak. Arkadaşlar size bir şey. Hani arka burayı siliyorsun, sil, siliyorsun, kuruyunca toz oluyor ya. Eskiden ben siliyordum, sil, toz oluyor, tekrar siliyordum, tekrar toz oluyor, tekrar siliyordum.
Evet. Mustafa, şuradaki yeni tamir setinle tamir et biraz da.
Hayır, bunlar büyük ya, daha işime geliyor.
Onunla mı yapmak istiyorsun?
Bak bu lazım.
Scooter'ın ışıklar bozulmuştu. Onu da tamir et.
Scooter ha oradaydı. O... Tamir yapayım derken tamir malzemesini kırdık, helal.
<laughs> Tamir aleti kırıldı. Bir daha vardı.
Kırıldı. Heh, taktım. Tekerleği şu kadar. Anne şu an ölçüm alıyorum. Aa bak. Nasıl bir şey anladım biliyor musun?
Nasıl?
Bu yüksek dengede yanında boşluk varsa vefat. Neden biliyor musun? Çünkü bu taraf alçak, bu taraf yüksek.
Evet, fazla yükseklere çıkamaz mı araba?
Aha. Ama bir altını açıp bakabiliriz bence.
Tornavida var orada bak.
Yumuşatalım bir.
Bence sen bu tamir işinden hiç anlamıyorsun Mustafa. Kıracaksın.
Bir şey olmaz, hafif.
Ben ne yaptım biliyor musun? Sesini kontrol ettim.
Hadi bakalım. Buradaki bütün arabalar tamir olacak ama Mustafa daha bir tanesini bile edemedi.
Ettim bir tane.
Ona da tekerlek gelmesi lazım. Daha tamir olmadı.
Hı hı. Bunun burada ne işi var?
Onlar da sana yardım ediyor. Yardımcı onlar. Batman, Spiderman ve Hulk sana yardıma gelmişler.
Hep Hulk gelsin yeter.
<laughs> Hulk sana yardım edecek.
Hulk çok güçlü çünkü.
Arabalar tutacak.
Evet.
Yere yatırsaydın anneciğim. Onun ışıkları çalışacak mı tekrar?
Ee, e.
Olmaz mı diyorsun?
Olmaz.
Eyvah.
Ölçüleri bir alalım. De metre yok.
Yok mu?
Aa, tornavidayla alabiliriz.
Mustafa metreyi kaybetti. Şurada a, tamir setinin içerisinde bir tane metreye benzer bir şey var sarı. O ne? O metre.
Şu var. Um, bu inşaatlarda kullanılmıyor. Bunun burada ne işi var?
Evet. Olsun, sen bugünlük arabalar ölç onunla.
<laughs> Çok ağır.
Çok araba gelmiş bugün sana tamir için.
Evet, bugün bol bol para kazanacağız.
Nasıl yetiştireceksin? Bol bol para, evet. Nasıl yetiştireceksin ama?
iki üç kişi tutarım.
Evet. Batman'le Hulk ve Spiderman yardım etsin, hemence yap.
Dermine derman, sıfır derman.
Onlar da yatmaya gelmişler. Hulk yatıyor, Spiderman yatıyor. Sadece Batman kalmış.
Daha göre, daha görev vermem ki onlara.
Uyumaya gelmişler onlar galiba.
Hulk. Hulk'a yardım et. Hulk yardım et.
Kumandalı arabanı bir çalıştırsana, çalışacak mı?
Bu şöyle yatıyor.
Duruyordu az önce.
Nasıl?
Ben durdurmuştum. Ver bana. Evet bak, durdu, gördün mü? <laughs> Arabanın üzerine oturttu onu.
Hayır, arabayı kaldırsın.
Kaldıramaz ki, o demir araba çok ağır. Nasıl kaldırsın?
Aynen. Şunu kaldır bari.
O da demir araba.
Aman seni. Benim yardımcım Batman.
Bunun pili var mı?
Bak işte benim yardımcım gelmiş.
Wow, Batman. Batman sana ışık mı tutacak oradan?
Kim bu? Hı hı. İsteyince şıklarını göster.
Vav, o çalışıyormuş. O neden geldi ki tamire?
Egzoz yok ki.
Yok mu? Hadi koy bakalım yere gidecek mi?
Egzoz tamiri yapayım öyle gitsin. Egzozun ne olduğunu biliyor musun anne sen?
Bilmiyorum anneciğim. Hadi sen söyle bakalım neymiş.
Ben de sanki biliyorum da.
<laughs> Bilmiyor musun?
Ha, egzoz şey. Ee, kafam karıştı. Egzoz arkada hani vuu vuu diye ses çıkıyor.
Evet. Evet. Arka.
Bizim arabada dörtlü var.
Wow, dörtlü mü var?
Hı hı.
Mustafa, arabalar çok seviyorsun değil mi?
Hı hı. Evet.
En çok sevd.
Hele turbo olan arabaları bayılırım.
Evet.
Neden biliyor musun? Öyle bir hızlı gidiyorlar ki.
Evet ama kurallara uymamız gerekiyor değil mi?
Yani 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 insan geçmeyen trafik yani boş alanlar.
Hız yapmamalıyız kurallara. Yani.
Bir de ses çok olanlar vuu vuu diye ses çıkıyor ya.
Yani bizim araba.
Arkadaşlar araba beş metre uzakta tam bizim bir yanımıza geliyor. Beşinci kattayız.
Evet.
Biz sohbet mi diyor, araba mı yapıyoruz?
Hem sohbet hem araba. Bir çalıştır onu, gidecek mi?
Dur ben de tamir yapayım. Işığı bozuldu. Ama şimdi tamir.
Koy bakalım yere gidecek mi?
O gördü.
Kıracaksın şimdi onu.
Araba kırıldı. Koyuyorum.
Geliyor. Vay, süper. O tamir oldu. Evet. Çok güzel bir araba bu Mustafa.
Tokyo drift drift.
Wow, süper. Drift atıyormuş.
Boş alan aldığı için drift atıyorum. Ohohoho.
Koltuğun altına girdir bakalım çıkabilecek mi?
Göremiyorum ki.
Evet, çıkamadı. Çıktı. Yaylı sistemi sayesinde dar yerlere girerken kolaylıkla giriyor değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım, o araba tamam.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu gece görsem korkarım.
Neden?
Işık gösteriyor.
<laughs> Gece lambası oluyor işte geceleri.
Ben iyice korkarım burada.
Benim en çok sevdiğim araban sarı araban, sonra bu.
Benim ilk bu. Kırmızıyı da seviyorum da ilk bu. Sonra sarı, sonra kırmızı. Ve beş dakika sonra yeni araba almıştır. Ee, ö.
<laughs> Yeni araba alınınca bu ikinciye düşecek değil mi?
Hı hı. Sarı da üçü.
<laughs> Görmeniz lazım, arka kaldırdı. Bak.
Wow.
Kırıldı mı?
Hayır, niye kırılsın hemen?
Neyse, bütün ara- bozuk arabaları tamir ettik herhalde.
Evet, arabalarımız tamir oldu. Diğerleri de başka gün tamir olacak değil mi?
Ve onlar da, onlar tamir şu bunlar yapacak.
Bugün onlar mı yapacak onları da?
Evet.
Evet arkadaşlar, Mustafa bugün yoruldu.
Ben yapacağım, onlar yapacak.
Tamir işimiz bitti. Kanalımıza abone olmayı, yepyeni videolarda bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mustafa.
Aa!